Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha beraberiz. Ben Evinizin Çiftçisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle arkada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ee, pullukla sürüm yapıyoruz. Mısır anızlarını pullukla sürüyoruz. Ova toprağındayız şu an. Şöyle bakın. Pulluğu ayarladım. Artık pulluk ne kadar batarsa aylıyoruz. Evet arkadaşlar, e, YouTube'a video çekmeye ufak bir ara verdim. Çünkü ufak bir hastalandım. Son vlog'dan kalma e, birazcık kendimi üşütmüşüm, çarptırmışım. O yüzden birkaç böyle günü boş geçirdik maalesef ki. E, arkadaki şu an pulluk topladı. İşte bugün birazcık dayıma yardım ettim. Gübre attık falan ona falan. Ee, şu anda saat dört, dört buçuk falan galiba. Aynen beşe geliyor. Hayvanların vaktine kadar en azından bu tarlayı dedim sürerim. Zaten fazla bir şey değil ya. dört beş dekar bir yer. Ee, şurasını dedim halledeyim en azından hayvanlara kadar. Çünkü bu akşam yağmur gösteriyor. Burası böyle kalmasın. Burası yine bu sefer mısır ekilecek. Bu senede. O yüzden burasını sürelim dedim. Öyle video çekemedim. Hemen ne oldu? YouTube bizim izlenmeleri çaktı arkadaşlar. O yüzden acil desteğe ihtiyacım var. Hemen kanala abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Hemen bu videoyu arkadaşlarınıza da atıyorsunuz. Diyorsunuz ki bak böyle böyle bir e, tarım kanalı var. Üf kız anne videolar çekiyor falan filan. Hemencecik öneriyorsunuz. Hemen izlenmeleri geri kazanıyoruz. Çünkü YouTube çok nankör bir platform. Konuşamadım. <laughs> YouTube çok nankör bir platform. O yüzden bunu telafi etmemiz lazım. Bak sizin için hasta oldum. Terledim. Soğuk sular içtim. Yok be, soğuk su içmedim. Çok fena poyraza kaptırdım. Hemen hemen izlenmeleri geri kazanmamız lazım arkadaşlar. Bugün arkamızda dörtlü pullukla mısır anızı sürüyoruz. Yağmur gelecekmiş bu akşam.
Ama onun öncesinde hemen buralarını sürelim. Çok değil ya, bir iki dekar bir yer. Ee, size de böyle kol görüntüler çekmek için kamerayı açtım. Şimdi ben sizi kafama alayım, böyle bir elimle tut bir elimle sür falan biraz zor oluyor. Ee, ben sizi kafama alayım. Motorun içi sıcak olmaya başladı ya. Bir de tak tak takıyoruz kafamıza. Şöyle birazcık göstergeleri falan da silelim. Demeyesiniz sonra ne kadar pasaklı bir çocuk. Çok pasaklıyım ya. Of, bu aralar. Motor çok kötü batık. Bakar mısınız arkadaşlar? Rezillikiz ya. Rezil rusvayız. Rüsvayız. Rüsva ha. Neden ben konuşamadım yine? Rezil rüsvayız. Pulluğun ayarını yaptım. Pulluğun demirleri artık değişmek istiyor arkadaşlar. Onları da değiştirmemiz lazım. Her şeye zam üstüne zam. Mazot. Az önce bir mazot aldım, yirmi liraydı. Bre dedim badayı, bu ne bile? Dedim uçak yakıtı mı alıyoruz? He dedim ne yapıyoruz? Gerçi bu inmiş hala anasını satayım. yirmi üç liraya mazot aldık traktöre. Bakar mısınız ya, toprağın altı taban yapmış. Buna aslında bir derin bir patlatma yenile çekmek lazımdı. Pullukla sür dedi. Dedim pullukla sürelim o zaman. <coughs> Boğazım hala iyileşmedi ya. Çok fena çarptırmışım kendimi. Bu hasta hasta bir de hayvan baktım var ya, of. Yani o hastalıkla normalde yataktan kalkmamam lazımdı fakat vallahi kalktık, hayvanla baktık. Silaj da aldık, saman da aldık. Çiftçiliğin en kötü tarafı bu yani. Bir şey yapamıyorsun. Hastalandığın zaman rahat rahat böyle üç dört gün veya beş gün böyle dinlenip sonradan çıkamıyorsun piyasaya. O gün bir işin varsa onu yapmak zorundasın. Önceden büyüklerimiz şey derdi böyle, e, bir hafta bir yılı kurtarır. Sonra bu bir güne indi, artık bir saat bir yılı kurtarıyor. Şurada da sabahtan beri ısıtmış olduğum suyumdan bir yudum alayım. Şuraya koyuyorum. Bir de kaloriferi açıyorum bunun üstüne. O oluyor sıcacık.
Yalnız traktörde arkadaşlar artık sanki böyle bir performans düşüklüğü var ya. Acaba o debriyajdan mı bilmiyorum ama traktör artık eskisi kadar yürümüyor. Önceden traktör canavar gibiydi. Neden öyle oldu acaba? Bilenler varsa hemen yorum kısmına yazsın. Yani bir pompa, enjektör menjektör yaptıracağız ona, tamam, bu sezon sonrasında ama ne bileyim. Yani acaba debriyajdan mı öyle yapıyor? Yani debriyajdan da yapabilir. Aldığımız mazotta da su varmış ya. Ge- geçen bu mazot otomatiği bozuldu. O yüzden mazot filtrelerini falan değiştirememiştim. Yağ değişiminden sonra değişti yani mazot filtreleri. Yeni sayılır. elli saatlik falan bir mazot filtresi var üstünde. Abi açtık o çanağı. Oo, içinden su çıktı mazot. Acaba diyeceğim deponun bir yersinden mi alıyor ama bence değil. Yani aldığımız yerde bence bir sıkıntı var. Acaba o da ona etki ediyor mu? Çok merak ediyorum. Abi ova toprağında da sürüm be abi. Baksana be abi. He? on numarayı beş yıldız. Emir yeğenim olsaydı şey derdi. Ne, nasıl diyordu onu be? Yılan makinasıyız be abi. Ha, onun gibi. Ay, video çekmeyi özlemişim. Gerçekten özlemişim. Ama yorgunum da. Ben nedense bu aralar hep yorgunum. Baba yorgun. Traktörün neresine yazdıralım? Şöyle arkaya bir yere yazdıralım. Baba yorgun diye. Evet, yine bir videoda boş yaparken ben. Ama güzel sürülüyor ya. Pullukta en sevdiğim şey. Direksiyon hakimiyeti tamamen traktörün oluyor. Ona bayılıyorum abi. O enfes bir şey yani. De böyle otur izle. Al te buraya da bir tane bir e, şey e, e, şa, şey kola. Kola al böyle. Buraya da çekirdek. Ay, Ramazan yaklaşıyor. Yapmayın ben en iyisi. Boşver. Şimdi canınız çekecek. Aa, çizgiden çıktı ya bu Kamil. Aa, böyle dönmedi ya bu. Neden dönmedik? Neden dönmedi? Yamuk oraya ondan mı dönmedi acaba? Şurayı bir düzleyelim ya. Tarlanın burası çok yamuk geliyor. <coughs> Şurasını düzleyelim. Bir dahakine bıraktığımızda kendi gelsin. Öyle beni yormasın. Ben hasta bir adamım.
Şimdi pulluğu bir yıldan beri kullanıyoruz. Yani tam bir yıl olmadı ama bir sezon geçirdik yani pullukla. İkinci el almış olduğumuz bu pulluktan memnun muyuz? Abi pulluk ne bileyim ya, pulluk güzel aslında. Hani traktörde pek o kadar yakıt yakmıyor pulluk. Yani bilmiyorum, belki de benim traktörümde bir sıkıntı var. Hani bir nokta beş bir nokta sekiz litrelerde falan e, dekarı sürüm yapıyoruz. Fakat abi pullukta ayarlamak çok sıkıntı. Yani bu orta koldan pulluğu ayarlamak sıkıntı. Yani ben onu çözemedim. Yani çok ince bir ayar gerektiriyor. Diğer pulluklarda mesela hani onu ayarlamak o kadar çok zor değil. Ben daha önce de pulluk kullandım. Farklı pulluklarla da sürdüm ben. Ama yani bu pulluk ne bileyim birazcık ince ayar gerektiriyor yani. Hani çömez olan bir çiftçi bunu biraz zor başarır. Onu söyleyeyim yani ben size. Hani profesyonel olmayan, benim gibi profesyonel olmayan bir çiftçi, boşuna yazdırmadık abi Burak buraya evinizin çiftçisi yazdık yani. Profesyonel olmayan bir çiftçi böyle sürüm yapamaz işte mesela bu pullukla. Anladın mı? Ama var yani o pullukta bir şeylik var. O hani şeylik var yani. Onu ben çözemedim. Pulluğun tek sıkıntısı ayarı yani. Hani o orta koldan vermiş olduğunuz o ince ayar. Eğer ne bileyim yani şimdi orta kol uzun geldiği zaman ön taraftan çizi bırakıyor. Birazcık kısaltayım diyorsunuz orta kolu. Bu sefer de arka ok batmıyor. <coughs> Değişik yani, bu şekilde tutturmanız lazım. Ama ayarı tutturunca da güzel oluyor yani. Güzel yani pulluk güzel. yetmiş beş seksen beş beygir arası traktörler için ideal yani. Trakya için ideal yani. Şimdi bu pulluğu Anadolu'da koşmaya kalksan ver iki yüz altmış beşe çeksin onu veya ver işte dört yüz seksene çeksin onu. Özlesem bile senin o güzel gözlerini, sözlerini unutmak istiyorum. Buraları çok ağır ya, bakar mısınız? Burada toprak ağır. Ben de şey yapmıyorum onu. Bir bakalım mı aşağıya inelim, bir bakalım kaç santim sürüyoruz.
Şöyle bakar mısınız be abi? Üf. Ya bu pulluklar havadayken bu traktörün hiç fotoğrafı yok. Hemen fotoğraf mı çeksek bunu? Bakın şöyle de bir tane Zamazingo aldım. Hop böyle bak. Telefonu bir bırakıyorsunuz abi, hemen bak kapıyı. Bak hop hop hop. Tamam bırak. A yüz birden aldım onu on iki buçuk liraya. Tabii. Hepsi burada da kırk lira. Abi bunlar. Aa, kendimi çekiyorum. Dur bir de kendimizi de çekelim mi? Bakalım şöyle. Aa, bakın. Hmm. Tamam, kendimizi çektik. Şimdi traktör çekelim. Yalnız dayı estiriyor, ben yine hasta olacağım. Bu sefer anam beni dövecek. Vallahi dövecek. Sadece anamla kalmayacak yani dövecek insanlar. Hemen sıkıdan sıkıdan. Aa, dayı çok yakışıklı duruyor be. Ha? Vallahi. Nasıl beğendim şimdi traktörcüğümü. Yapacağız ona birkaç oynama yapacağız. Böyle kalmayacak yani. Birazcık daha şuradan alalım. Üf. Tamam, yeter o kadar. Şimdi gelin bakalım bir de sürüm derinliğini ölçelim arkadaşlar. Kaç santimde sürüyoruz? Şöyle traktörün gittiği şu an otuz beş santimlerde falan. Yani değil mi? Şöyle yaptığımız zaman otuz üç, otuz üç otuz beş santim derinlikte sürüyoruz arkadaşlar. İyi, güzel güzel. Bu şekilde devam ki. Şöyle tabaklarımı çekelim. Oo. Oo, böyle sanatsal. Şöyle sanatsal çekelim abi. Aynen. Şu tekerlekler ince diye de birazcık tutunmuyor, kaçırıyor, maçırıyor. Normalde bu traktörlerin beygir gücü yetmiş sekiz beygir. Yani sonradan buna turbo takılmış. Bilmiyorum o onu etkiliyor mu etkilemiyor mu ama şu an bence bu traktörün beygir gücü seksen değil. Yani yetmiş sekiz beygir falan. O yüzden ona bir ayar yaptırmak lazım. Bir tane pompaya L D A abi, böyle güzel. Ay. Deviriyor deviriyor. Güzel güzel.
Şimdi ben burasını sıkı sıkıya bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çünkü hayvan saati geliyor. Bakın saat olmuş beşe on. beş çeyrek geçiyor. Hayvan saati geldim gelecek. Hemen sıkı sıkıdan bitireyim. Ondan sonra da gideyim hayvancağızlarıma bakayım. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın. Hasta olmayın, hasta etmeyin kendinizi. Ee, kafanıza da Tata'dan başka bu soğukta hiçbir şey takmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bu videoyu paylaşmayı, kanalın bildirim zillerini, zil şeyleri, zildircikleri onları açmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.